Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize mutlu, muhteşem bir sabah diliyorum. Konumuz sağlık. Lütfen hanımlar ekran başına. Şu anda kadın sağlığı konuşacağız. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Azer Aras Uluğ şu anda yayın konuğum. Hanımlar ekran başına, kadın sağlığı konuşacağız. Bugün kadınlardaki sık enfeksiyonları konuşacağız, değil mi Azer Hanım?
Evet, sık enfeksiyonlar, anatomik problemler, özel hayat problemleri, kadınların kendi güvenini, özgüvenini etkileyen şeyler. Ön planda çok mutlu gözüksek de arka planda tabii kadınların kafasında kendi beden algılarını etkileyen, hayat ve sosyal hayatlardan uzaklaşmasını sağlayan, eşle ilişkilerinde, yakınlıklarında problem yaratan konuları konuşacağız.
Evet. Peki kadınlarda genital enfeksiyonlar erkeklere göre daha sık görülüyor. Bunun sebebi nedir?
Kadınlardaki sık görülen enfeksiyonların nedeni, sebebi anatomide gizli. Bu bizim anatomik yapımızla alakalı. Mesaneden sonra idrar çıkışına kadar olan mesafeye biz üretra, diğer adıyla idrar kanalcığı diyoruz. Bu erkeklerde biraz mesafe olarak daha uzun, kadınlarda 3-4 santim. Diğer taraftan bu idrar kanalcığı vajinal floraya bağlantı içerisinde. Çünkü vajina ile çok yakın komşulukta.
Hı hı.
Bu da ister istemez flora bozulmalarında, gebelik dönemlerinde, beslenme hatalarında kadının daha çok idrar yolu enfeksiyonuna meyletmesine neden oluyor. Bir diğer taraftan da bazı yanlış uygulamalar var. Nedir bu yanlış uygulamalar? İşte günlük pet alışkanlıkları, sürekli vajinal duş yapmak, ıslak mayayla uzun süre kalmak, aşırı şekerli karbonhidratlı gıdalarla beslenmek, paketli işlenmiş gıdalar. Bunlar hem vajinal florayı, vajina florası bozulmasıyla beraber de idrar yolu enfeksiyonuna meyili arttırıyor.
Evet, çok sık görülüyor dolayısıyla.
Yani her kadının başına mutlaka hayatı boyunca bir defa gelmiştir.
Bir de kronikleşme durumu var onun, değil mi Azer Hanım?
Evet, evet.
O feci bence. Bence hanımların hayatını kabusa çeviren o. Duyuyorum bazen onu. O herhalde biraz çözümlenemiyor da bir kısır döngüye giriyor. Şu anda belki bunu yaşayan hanımlar ekran başında bizi izliyorlar.
Şimdi artık çok sayıda var Ebru Hanım bu.
Değil mi?
Yani normal koşullarda biz diyoruz ki senede 3 veya daha fazla, daha az enfeksiyon normal. Hani senede 2 ya da 3 kere grip geçirmek gibi bir şey ama 4 ve üstünde geçirme oranları aslında tüm dünyada yapılan çalışmalarda %5 ile 10 arası. Ben bu tarz hasta grubuna çok baktığım için mi bilmiyorum ama bizim ülke verilerimizde çalışmaların da tabii ki etkisi bizde biraz daha fazla görülüyor. Çünkü bizde böyle yanlış bir alışkanlık, hijyen alışkanlığı, sürekli suyla, sabunla, sirkeyle falan bir yıkama çabamız var.
Evet.
Halbuki gözümüzün içini sabunla yıkıyor muyuz? Burnumuzun içini yıkamaya çalışıyor muyuz? Oranın kendine ait bir florası var. Flora dediğim şey laktobasiller.
Yani iyi huylu bakteriler var burada. Bu laktobasiller laktik asit üretiyorlar. Biyolojiden, kimyadan hatırlarsınız belki hani pH dediğimiz bir şey var.
Tabii.
pH asidik tarafta ya da bazik tarafta.
Hı hı.
İşte bu laktik asit de, evet borik asit de biraz asit tarafta kalmasını sağlıyor.
İşte borik asit değil mi? O çok kullanılır. Hı hı.
İşte laktik asit de vajinanın pH'sının asit tarafta kalmasını sağlıyor. Asit olunca da patojenler gelip yerleşemiyorlar, çoğalamıyorlar, üreyemiyorlar. Şimdi sen sürekli vajinal duş yaparsan, sürekli sabunla falan yıkamaya çalışırsan, günlük pet kullanırsan, işte süt ve ürünlerini fazla tüketirsen, aşırı şekerli paketli gıdalarla beslenirsen, ister istemez
Mantar enfeksiyonları.
ben bunu şuna benzetiyorum, yani evin elektrik tesisatına su ile su basmaya benziyor. Yani bütün sistemi alt üst ediyor. Ekosistem burası. Akvaryuma benzetecek olursak, akvaryumda bir ekosistemdir. Balıklar o şekilde yaşarlar. Akvaryuma siz sabun dökmüyorsunuz değil mi? Ya da asit dökmüyorsunuz değil mi? Balıklar ölüyorlar. Yani şimdi laktobasiller de bizim balıklarımız, onlara iyi bakmamız gerekiyor. Bunları yanlış bir davranış bu. Genç nesil biraz daha az yapıyor bunu. Ama 50 yaş üstü kadınlar bu vajinal duş olayını neredeyse 10 kadından 6'sı 7'si yapıyor. Özellikle özel yaşamdan sonra, eşleriyle yakınlaştıktan sonra bunu daha çok yapıyorlar. Gençlerde gördüğüm hata da daha çok şu günlük pet kullanımı olayları. Yani günlük iç çamaşırı kullanmayı tavsiye ediyoruz.
Hı, evet.
Yani hava almayan, sürekli bir temas eden pet varlığını istemiyoruz. Aslında bunun üretiliş amacı da hani adet dönemlerinin sonunda kadınların biraz lekelenmesi olur filan ya.
Evet, evet. Esasında onun için veriyor.
O zaman onun için üretilmiş, yaratılmış.
Günlük pet. Hı hı.
Ama gel gör ki bizim kadınlar iç çamaşır çıkarmaya mı eriniyorlar? Çamaşırları mı yok bilmiyorum. Hani işin bir taraftan bu yönü de var. Ama böyle pet yapıştır çık. Çok mantıksız, çok saçma uygulamalar enfeksiyonlara davetiye çıkartıyor.
Evet. Evet, muhakkak.
Bir diğer konu da Ebru Hanım, genital bölgedeki anatomik problemler.
Mesela.
Mesela o işte dış dudaklar ve iç dudaklar dediğimiz yapılar vardır. Bazı kadınların genetik özellikleri gereği o iç dudaklar normalden daha büyük, daha katlantılı, daha sarkık olabiliyor. Hatta bu kadının beden imajı, beden algısı üzerinde de olumsuz etki yaratabiliyor. Yani kendini beğenmeyebiliyor, partneriyle işte daha karanlık bir özel yaşam planlıyor, kendine bakmaktan utanıyor. İşte o doku katlantılarının arasında da ister istemez patojen bakteriler, mantarlar ürüyor. Hem sık idrar yolu enfeksiyonuna hem sık cinsel enfeksiyonlara neden oluyor. Bir tane danışanım vardı, 28-29 yaşında bir hasta.
Senede 3-4 defa enfeksiyona geliyor. Aslında bir anatomik problem olduğunu fark ettim. Fakat hani dile de direkt getirmek istemedim. Acaba ona mı bağlı, değil mi? Artık kişinin de özgüvenini yaralamak istemiyorum.
Değil mi? Görmek istediniz.
Yani belki o bu konudan memnun ve gerçekten de bununla ilgili bir problem olmayabilir.
Doğru, tabii.
Hani hasta bir şey şikayet etmedikçe aslında çok da gözüne sokmamak lazım. O yani senin değiştirilmen lazım, düzeltilmen lazım. O da doğru değil.
Evet.
Onun bir rahatsızlığının olması lazım. Neyse geldi gitti enfeksiyon enfeksiyon. Velhasıl dedim ki ya işte en son dedim, adını da söylemeyeyim şimdi, adını diyeyim, Ayşe mesela. Bu dudaklardan kaynaklı olabilir. Bunları biraz küçültsek sanki daha estetik ve şık bir görünüme kavuştursak da daha bir enfeksiyonlardan korunabilirsin, daha iyi hissedebilirsin. Neyse bir süre düşündü. O sırada da nişanlıydı. Hatta nişanlısıyla beraber geldi. Hocam yapalım yapmayalım. Biz yapmak istiyoruz. Velhasıl ameliyatı oldu ve bir daha yaklaşık 3-4 yıl oldu ameliyatını yapalı. 3-4 yıldır enfeksiyon yok.
Yok.
Ve beni de nikah şahidi olarak davet ettiler.
Çok iyi.
O kadar onur duydum ki buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Ne güzel. Evet.
Yani bazen enfeksiyonların altında sebebi anatomik problemler olabilir. Diğer bir anatomik problem de
Burada hoca işte çok mühim. Yani burada hekimin gözlemleyip hani güzel bir şekilde söylemesi gerekiyor.
evet burada sonra tedaviyi başladık ama bak bu tekrarlarsa tekrar bir göreyim seni, kültür alabilirim, anatomik bir sorun olabilir, takip edelim seni, kullandın rahatlamadın tekrar gel diye bir hastayı bırakmamak gerekiyor. Hani bıraktım al git tamam olmadı, kapı kapı dolaşacak o hasta yoksa ve bir ömür sürekli antibiyotiğe maruz kalacak.
Evet. Yoksa evet, ne kadar kötü. O antibiyotik de zaten yine florayı bozuyor.
Kesinlikle zaten bir diğer sebep de mantarların sık üremesine antibiyotik kullanımları.
Yani evet.
Özellikle işte bu sinüzitti, solunum yolu enfeksiyonları hemen.
Bana yaramıyor mesela antibiyotik kullanımı.
Öyle bir şey gerekli olduğu zaman hekim kontrolünde flora destekleyici probiyotik ve prebiyotik desteklerle kullanmak gerekiyor ki floramız varlığını sürdürebilsin.
Kullanamıyorum. Onlarla sürdürebilsin, kendini korusun. Peki hamilelik, doğum sonrası, lohusa dönemi, menopoz dönemi neden daha fazla bir enfeksiyona yatkınlık oluyor hanımlarda?
Şimdi birincisi doğumdan sonraki o dönemde vücutta ciddi bir hemen östrojen düşüklüğü, progesteron düşüklüğü, bir de prolaktin hormonunda yükselme oluyor. Hani doğa bize diyor ki, Yaradan bize diyor ki yani sen çocuğuna odaklan, çocuğunu büyüt. Ben hep öyle bir mesaj algılıyorum. Niye oluyor? Çünkü yeni bir çocuk yapmaması gerekiyor bedeninde ki o 2 yıl bize bakıma ihtiyacı var. İster istemez libido düşüyor, ister istemez vajinal kuruluk disforunu başlıyor ama bu genellikle 6 ay 9 ay sürüyor. O dönemde de tabii ki insanlar artık eskisi dönemler gibi değil tabii ki. Bazı destekler sunabiliyoruz. Menopoz döneminde de sebebi yine östrojen azalması.
Azalması.
Siklusun o ilk 14 gününde bizde östrojen salgılanıyor. Yani adet olduğumuz birinci günden yumurtlama gününe kadar. Östrojen o laktobasillerin çoğalmasını sağlamak için vajina duvar epitel hücrelerinde glikojen depoluyor.
Glikojen de laktobasillerin besin kaynağı. Östrojen olmadığında vücutta ne oluyor? Vajina duvar epitel hücreleri inceliyor. Glikojen depolamamaya başlıyor. Vajina elastikiyetini kaybediyor. Kuruluk başlıyor. Şimdi bunların ikisi de hem doğum sonrası hem menopoz döneminde kadınları muzdarip eden şeyler.
Evet, çünkü her ikisinde de olabiliyor bu.
Evet ve bunların olmaması, yani östrojenin kaybı kadının enfeksiyona meylini arttırıyor, özel yaşamını etkiliyor, çift ilişkisini etkiliyor, giderek soğumasına, uzaklaşmasına neden oluyor. Kendi özgüvenini kaybetmeye başlıyor, ruh sağlığı bozulmaya başlıyor. Çalışmalar ne göstermiş biliyor musunuz? %30 ile 40 depresyon oranları bildirmiş.
Evet, depresyon. Hı hı.
Yani bu gerçekten ciddi bir problem. Bunun bir de görünmeyen yüzü var.
Kadınlara çok güzel mesajlar verdiniz Azer Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle. Sevgiler.
Teşekkürler. Hanımlar, beyler, 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Sizler hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.